Bir de Türk milletinin hamiyet hissini tahrik etmeye çalışıyor PKK.
Evet.
IŞİD Türkmenlere saldırıyor diyor. Yani Türk milletini böyle harekete geçirmeye çalışıyor kendilerince. IŞİD orada bulunan muhalif olan herkese saldırıyor.
Evet.
Ama özellikle PKK'ya saldırıyor.
Evet.
PKK'da bundan çok rahatsız benim gördüğüm. Saldırıyor ve yeniyor ve eziyor.
Evet.
Amerika'nın bölgedeki gücü PKK'ydı. Şu an Amerika ızdırap içerisinde.
Evet.
Bölgedeki karakolunu kaybettiği için.
Evet.
Yani hiç ummadı Amerika böyle bir şey olacağını.
Evet.
PKK'yı gittikçe güçlendirecek, devlet yapacak, Türkiye'nin başına verecek, Türkiye'yi de bölecek, dev bir komünist devlet kuracak. Böylece Armageddon'u başlatacağını düşünüyordu. Buna müsaade yok. Mehdiyet'i hesap etmiyor Amerika.
Evet.
Ben yaparım diyor, olur diyor. Sen yaparsın olmaz. Sana onu yaptıran da Allah, senin haberin yok.
Evet.
Sen çok gariban durumdasın.
Evet.
Seni ekonomik krize sokan da Allah.
Evet.
Senin çocuklarını intihar ettiren de Allah.
Evet.
O çocuklar kendini öldürmüyor. Allah öldürüyor onları.
Evet.
Kendilerini öldürtmeyi vesile ediyor Allah.
Evet.
Allah sana dehşet saçıyor. Kendi kalelerini kendi elleriyle yıktıracağım diyor Allah. Bak kendi kalelerini kendi elleriyle onlara yıktıracağım diyor. Şu an olanlar bunlar.
Evet.
Amerika haşa Allah'a savaş açıyor. Allah da onları ezip paramparça ediyor. Amerika'nın kaderinde bu. Ezilmek de kaderlerinde.
Evet.
Ama sonunda Mehdi'nin zuhuruyla, İsa Mesih'in zuhuruyla bu fitne kökünden kazanacak, bitecek.
İnşallah. Evet.
Yakın mı? Yakın.
İnşallah. Evet.
Çünkü ikisi de hayatta.
Evet.
Mehdi de hayatta, İsa Mesih de hayatta. Mehdi daha zahir. Bediüzzaman diyor zahir, açık galibane diyor.
Evet.
Mehdi'nin mücadelesi bak. Zahir, açık galibane. İsa Mesih gizli galibane.
Evet. Maşallah.
Ama ahir zamanda Mehdi ve İsa Mesih'ten sonra gizli ve mağlubiyet içerisinde diyor vazife-i tenviriyelerine devam edeceklerini diyor. Remzen işaret ediyor ve parmak basıyor diyor.
Evet.
Gerçi diyor farz hükmünde değildir diyor ama ısrarlı ve tekrarlı olarak diyor. Hem Fatiha'nın içerisinde hem hadiste ve diğer yerlerde diyor ısrarlı olarak diyor aynı noktaya remzen parmak basmaları doğruluğunu gösteriyor diyor.
Evet. İnşallah.
Allah alem de öyle olacak diyor.
İnşallah.
1545 gibi Hicri kıyamet kopacak.
Evet. Evet.
2120.
İnşallah.